Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizinle bugün Minecraft oynayacağız. Gökdelen yapacağız. Evet, gökdelen. Ben yapacağım. Erdem de yanımda işte kerata.
Arkadaşlar bu donuyor.
Telefonun camı 5'e ayrıldığı için
Arkadaşlar bir de
uçurum yapacaktık. Şunu uçurum gibi koskocaman.
Arkadaşlar bu oyun durmuyor. Heh, durdu. Sonunda.
Arkadaşlar ilk planımız tabii gökdelen için yer açacağız.
Önce kapıyı yap bari.
Erdem ne yapıyorsun? Biraz tabii gökdelen gökü delecek.
Abi ne yapıyorum ben?
Belli. Erdem ben yapacağım.
Şöyle.
Hızlı hızlı yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
Evet arkadaşlar.
Parmağım uçtu.
Evet arkadaşlar, Erdem hastalandığı için bana devretti. Zaten ben yapıyordum. Arkadaşlar Erdem küçük yap. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yine kısa bir aradan sonra. Tabi gökdelenimiz gökü iyice delecek yani. Gök delen olacak. Arkadaşlar bunun için alın teri gerekiyor. Alın terini araştırabilirsiniz Wikipedia'dan. Çok güzel bir şey. Alından böyle damla damla su akıyor. Yok, yeter. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yapıyorum. Bak işte bak şurada eksik kaldı düzelttim. Evet arkadaşlar, gönül isterdi ki daha büyük yapalım ama zaman yok. Kaç oldu saat? Oo, ilk 5 dakika daha harcamışız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yine. Arkadaşlar bunun cam olması önemli çünkü gerçek şirketlerde de cam oluyor. Biz bunu biraz benzeteceğiz gerçekleri ondan. Tabii çatısını değişik yapacağız. Biraz yani şekli değişik olacak. Kız kulesi gibi olacak. Evet, başına böyle taç koyacağız böyle. Ben şimdi gidip Erdem'i uyandırıyorum. Erdem! Kalk lan ayağa.
Kalktım ya.
Hadi video çekelim. Çekiyorum ben.
Arkadaşlar yine ben siz başlamıştınız.
Ne yapalım işte, kader.
Erdem yapmayı çok seviyor arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim gökdelenimize. Arkadaşlar Erdem'i uyandırdık. Bu gökdeleni 10-15 kat olacak böyle. Uçan gökdelen olacak ama işte bir cam yukarıda olacak.
Arda.
Efendim.
Bunu kaç kat yapacağız?
10-15 kat. Her kata 4 cam. 10-15 tane yapacağım.
Dur bir. 15 tane mi dedin?
15 tane kat. Hepsine 5'er tane.
Bir sayalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Öyle değil lan. Bir de teker teker parmağıyla sayıyor. Ver oğlum şunu ya. Heh.
Bak şöyle olacak.
Evet. Aa. Ne yap? Her kata 4 tane düşünsen 3 tane yapıyorsun. Bu insan çalışıyor ya.
Her kata
Bu insan taşıyacak. Tamam ver ben yapayım.
şöyle 3 kat yapalım.
Arkadaşlar 3 kat 3 kat yapıyoruz. Tabi arkadaşlar siz soracaksınız niye?
Çünkü bizim
Yani gökdelenimiz gökü tam delmeyecek. O lafın gelişi söyleyen bir şey zaten. Malsanız bunu biliyorsunuzdur demek. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Ablam bölmüştü. Ablam biraz beyin özürlü demiştim. Şaka o. İnanmayın. Normal insan. Zeki Anadolu Lisesi'nde okuyor. Koyuyor. Evet arkadaşlar kaldığımız devam ediyoruz. Yani bir yerde kalmadık.
yerden devam ediyor.
<laughs> Tam ağzına aldı lafı. Bir yerde kalmadık. Jet gibi devam ediyorum.
Arkadaşlar bitirdik.
Daha bitmedi. Devam edeceğim.
Arkadaşlar ya bitirdik.
Niye yalan söylüyorsun çocuklara? Terbiyesiz yalan çocuklara yalan söylüyorsun. Ben daha bitirmedim, yapacağım. Ver şunu elimden.
Ya kaç kat oldu? Bu kadar.
Bir kat oldu, bir kat. O ne? Öyle gökdelen mi olur ya?
Yok ya. Kaç?
Tren yık bunu, hadi kapat videoyu. Bu video asla yap istemiyorum ben.
Ya yok yok. <laughs> Ya. Arkadaşlar. <laughs> Ya ayağımı çek mesela.
Gıdıklıyorum ayağımı.
<laughs> Yapma. Arkadaşlar. Vallahi da billahi da illa gıdıklıyor. Arkadaşlar kolaysa sen yap.
Ben yaptım zaten. Ben yaptım zaten, yapıyorum.
Yapıyorsun da. Ayağı bir de nasıl ayağımı çekiyor yaparken?
Arkandayım.
<laughs> İşte yapmıyor ki.
Sana devrettim biraz da ben yoruldum. 5 o kaç yapsaydın lan? Kaç kendin yap.
Yani yapıyorum zaten.
Ya dur ya.
Oğlum bir kat devrettik diye bu kadar şey yapılır mı? Terk ediyorum burayı.
Oğlum <laughs> o yama hala tutuyor. La bırak lan. İyi devam. Sen devam et. Ben zaten sonuncu kattayım. Ya arkadaşlar bırakmıyor.
İnadına inadına. Sen kesin elinden alırsın. Bırak. Kesin yapma.
La.
Arkadaşlar Erdem ayağını çekiştiriyorum.
Ya bırak.
Çekiştiriyorum da böyle havaya kaldırınca Erdem'e yere attım. Ay tekmeyen havada uçuşuyor.
Allah. Ya
Arkadaşlar Erdem bana kaba şiddet uyguluyor. Vurur muyum? Tak. <laughs>
La. Bak şimdi.
Tikim var. Tikim var, yapma.
Bak video var. Bir
Bu videoyu koymuyorum yani.
ya
Arkadaşlar bunu koymayacağız ha.
koyacağız ya. Koyacağız.
Havaya kaldırır ha.
Ben de senin yatağını ısırırım.
Köpek, kopa. Kardeşimsin diye bir şey demiyorum. Aslında kardeşim de değil. Terbiyesiz. Arkadaşlar şarjımız bitiyor. Ne yapalım? Fakirlik. Erdem tabii fakir. Ben daha zenginim. Erdem de ne bildiği şu an. Erdem dedi abi niye illa telefonla yapalım dedi. Benim seni kıracaksın kerata. Bunu koymayacağız. Yani Erdem niye çekiyorsun bunu?
Ya, koymak için.
Koymayacağız.
Ben koyacağım.
Oğlum rezil olursun lan.
Ben seni mahvederim.
Tamam ben bombanı patlatacağım ha. Şifre de yok telefonda. Şifre koysan ne koyacağını biliyorum.
Ne?
Yenilmez ejderha. <laughs> Kanalın adı gibi.
Bunu yaptım.
Erdem Paşa. Şu an evindeyiz. Erdem yatağımı kemiriyor açlıktan. <laughs> Sesi duyuyorsa diye ses çıkartıyor. Arkadaşlar tabii bu yayına geçmeyecek ya, inanmayın kanalıma geçmeyecek. Hakikaten geçmeyecek.
Arkadaşlar
Benim kanalımda yapacağız. Kanalım yok.
Arkadaşlar inanmayın.
İnanmayın. <laughs> Hakikaten inanmayın.
Girecek.
Koymayacağız. Girmeyecek arkadaşlar, inanmayın. Bunu yalana inanıyor musunuz ya? Böyle kız kulesi olur lan. Arkadaşlar kız kulesi.
Abi kız resim yapıyoruz.
Eline biz tepesine kız kulesi gibi yapacaktık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Erdem tabi fakirlikten hiç gitmemiş kız kulesine.
Zombiyim.
<laughs>
Fakir değilim, zombi.
<laughs> Arkadaşlar lütfen bu kayıtlara geçsin. Fakirlikle zombilik yaşıyorum. Fakirlikten ayağını yalıyor bu çocuk.
Lan.
Zannet baktım ayağım kemirmiş kemirmiş çorabımı yırtmış, gittim çorap değiştirdim ya. Fakirlikten gelmiş yapıyor sen.
<laughs>
Görüyorum ben bunu. Atıyorum birkaç TL para iniyor. Şaka şaka. Bu da işte biraz zengin.
Çok zenginim.
Evet. Babası öyle bir zengin.
50 liram var.
Kaç?
50 bin.
Oy, bizim de 200.000 TL var. 50.000 lira ne ki? Ne ki hakikaten lan 50.000 lira?
Lan!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti.
Oha! Oha! Büyülü zırhlı zombi var şu an karşımızda.
Tövbe bismillah. Kaçma. Geber geber geber.
Ben de zombiyim. Vay.
Geber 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 öl geber.
Arkadaş.
Arkadaşlar bununla bebek işleriyle uğraşmayalım. Bitti işte hadi. Bir kapat.
Aa.
Aha yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gökten olmadı da. Götten oldu. <laughs>
Arkadaşlar bayrak yapalım.
Türk bayrağı. Evet, Türk bayrağı. Ucunda Türk bayrağı, Kürt var. Öf, Türk bayrağı var. İşte gördüğünüz gibi Erdem Doğum Sosyal. O neydi ya? Her neyse karıştırdım şu an. İşte arkadaşlar bitmek üzere. Ha bitti ha bitecek. Ha bitti ha bitecek. Ha bitti ha bitecek. Ha bitti ha bitecek. Öyle bir şey ya. Arkadaşlar istiyorsanız ev adresimizi de bildirelim. İstanbul. İstanbul Mahallesi, İstanbul Caddesi, No İstanbul, Daire İstanbul. Bunu bilirsiniz tabi. Camiden sağa bulun, sağa dönün, kime sorsanız gösterir. Şaka tabi 1 Nisan. Bugün tabi 1 Nisan. Eniştemin doğum günü. Oradan enişteme de selamlar. Şaka niyetine doğmuş. 1 Nisan'da doğanlar şaka diye doğuyorlar. Mesela Erdem bir şaka. Şaka yapalım demişler.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bitti. Kısacası bitti.
Herkese görüşürüz ve bay bay.
Paylaşmayacağız bunu. <laughs>